Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ileri geri devresi yapacağız. En son şey yapmıştım zaten. İleri start stop yapmıştım. Şimdi ise ileri geri yapacağım. iki adet kontaktör, iki adet stop, aman start butonu, bir tane de stop butonumuz var. Hazırsanız başlayalım ama başlamadan önce aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açma kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve açma kısmından da Discord'umuza katılmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle stopumuzun artı ucumuzu stopun girişine bağlıyoruz. Burada bitti. Şimdi ileriye alıyoruz. İleri butonumuzu tamı tamına üç adet bacak bağlayacağım. Aman üç adet bacak bağlayacağım dedim, pardon. üç adet kablo. Şöyle göstereyim. Kablo kalın olduğu için şey yapmayın, girmeyin. Tamam. Şimdi bunlardan bir tanesini şey yapacağız. Bir tanesini stopa bağlayacağım. Stopun çıkışına. Böylece stopun işimiz bitiyor. Diğeri ise hemen geri tuşuna bağlayacağım, geri butonuna. Ama öncelikle mühürlemeyi yapacağım. O yüzden iki kablo daha alıyorum. Ve ileriye, il-, ilerinin çıkışına bağlıyorum. İlerinin start butonumuzun çıkışına bağlıyorum. Ondan sonra da buraya bağlayacağım. Mühürlememizi yaptık. İlerinin mühürlemesi yapıldı. Şimdi ise ilerinin ilerideki bir ileri butonumuzun bir diğer bacağını da geri olan geri olan kontaktörümüzün kapalı ucu, ucuna bağlayacağım.
Tamam. Şimdi ise onun çıkışını da bir kablo daha bulacağım. Öncelikle kocaman kablolarımız var. Bu geri kontaktör kapalı ucunun çıkışını da ilk önce onu da bağlayalım. Bağladıktan sonra arkadaşlar kabloları çekip kontrol edin. Geri çıkma olasılıkları var. Ondan sonra o ucu alıp kapalı ucunu alıp kontak, ileri kontaktörümüzün A bir girişine bağlıyorum. Tamam, ileri kontak ileri butonu ile işimiz bitti. Ama diğer ucunu da alıp hemen geri butonumuzun girişine bağlayacağım. Bir kablo daha alıp mühürleme için bir kablo daha alıyorum. İki kablo bağlamış olduk. Bunları da bağlayalım. Şimdi buraya iki kablo daha atacağım. Geri butonumuzun çıkışına iki kablo daha attım. Kablonun biri girmedi. Hatta biri düştü. Neyse. Bacaklarımızı bağladık. Şimdi ise geri kontaktörümüzün mühürlemesini yapacağız. Bunları hemen geriye geri kontaktörümüzü mühürleyelim. Bunlardan no geri kontaktörümüzün neon açık uçlarını bağlıyoruz. Tamam. Şimdi ise bir ucumuz kaldı. Geri butonunun. Bu ucu da alıp ilerinin kapalı kontağına tak bağlıyorum.
Yani N C ucuna bağladım şimdi. Oradan da alıp kapalı kontağımızın çıkışını da bağladıktan sonra geri kontaktörümüzün A bir girişine bağlıyorum. Şimdi geriye tek bir şey kaldı, o da nötr, toprak nötrlememiz kaldı. Bir tane kablo kullansak yeter aslında. Geri kontaktörümüzün hemen A iki ucuna bir tane bağlıyorum. Şimdi ise ileri, ileri olan kontaktörümüzün A iki onun çıkışını da bağlamadan önce iki yüz yirminin iki yüz yirmi ile birlikte sarıp bağlıyorum. Ve vana. Tamam. Karman çorban oldu ama oldu. Şimdi ben fişi takacağım. Devremiz şu anda çalışması lazım. İleri bastığında bu kontaktör çekecek. Evet. Ama şu anda ileri doğru dönüyor motorumuz. Bunu tabii ki hemen geriye basmayacaksınız. Geri dönmesini iyice. İlk önce stop'a basacağız. Duracak. Şimdi ise geri kontaktörün geri G'ye bastığında geri kontaktörün motoru geriye doğru dönmesi lazım. Ve bu da çekti. Ama yok. Ben G G'ye bastığım zaman iyice de şey yapması istiyorsa, yani i'ye bastığınızda iyi çalışmaz. Yani İlla ki stop basıp durdurmanız lazım. Şimdi ise bunu motor bağlayıp göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sistemimiz hazır. Şimdi ise üç yüz seksenimizi bağlayacağız. Motorumuzu bağlayacağız. Öncelikle kahverengi olan kablomuzu bağlıyorum. Ama yani bir, kap, bir kablo daha bağlayacağım.
Şimdi ise maviyi bağlayacağım. Mavi ucumuzu alıyorum. Şöyle daha net olsun. Şimdi ise siyahı alıyoruz. Şimdi bu devremiz şey oldu. R S T oldu. Yani L bir, L iki, L üç. Karşı tarafı farklı olarak geçireceğim. L ikiyi ilki alacağım. İlk başa alacağım. Ondan sonra L üçü L ikiye alacağım. Bağlıyorum. Son olarak ise L bir olan ucumuzu L üçe bağlıyorum. Siz isterseniz L bir, L iki, L üç deyin ya da R S T deyin. Fark etmez. Yok, aslında fark eder. Dediğime bakmayın. Şimdi güç girişimizi bağladık. Şimdi ise motorun çıkışını bağlayacağız. Şimdi mavi olan ucumuzu bağlayalım. Sonra kahverengi alacağım. Siyahımızı da bağlayalım. Şimdi karşı tarafa yine aynı şey, aynı şekilde şey yapacağım. Bağlayacağım.
Tamam. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Motorumuzu çalıştırmaya. Öncelikle devremizin devremizin gücünü veriyorum iki yüz yirmiye. Pardon. Tamam, şu an devremiz çalışıyor. Şimdi üç yüz seksenimizi açıyorum. Motorumuz burada. Şöyle işaretleyelim. Şu tarafa dönerse ileri, şu tarafa dönerse geri. Ve şu anda ileri butonuna basıyorum. Bastım. Motorumuz dönüyor. Şimdi stop'a basıyorum. İleri doğru döndü şöyle. Tamam. Şimdi ise geri olan tuşumuza basıyorum. Geri. Geri doğru dönmesi lazım. Şimdi ise stop'a basıyorum. Geriye doğru döndü. Böyle, böylelikle devremiz tamamlanmış oldu. Panomuz olmadığı için panoya yerleştiremedik. Ama yine de devremiz çalışıyor. Ve güzel, güzelce çalışıyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve aşama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve aşama kısmından da Discord'umuza katılmayı unutmayın. Ve önerilerinizi ve görüşlerinizi bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ve bir şey var. Bunu üçünü aynı anda basarsam ne olur? Çok merak edeyim. Aynı anda basıyorum. üç, iki,